Merhaba, Mozilla Thunderbird programında mail hesabınıza imza eklemek için programa giriş yaptıktan sonra imza eklemek istediğiniz mail hesabının üzerine sağ tıklayarak ayarlar kısmından hesap ayarları bölümüne erişiyoruz. Buradan imza eklemek istediğiniz mailin üzerinde tıkladıktan sonra böyle bir menü açılır. Buraya imzanızı yazıyorsunuz. Kontrol etmek için yeni iletiye tıklayıp buradan bakabilirsiniz. Daha gelişmiş imza eklemek için veya H T M L editör kullanarak imza eklemek için yine aynı şekilde burayı tıklayabilirsiniz. Örnek olarak kalın yazı yazıyorum. Yazımız kalınlaştı. Bunun yerine resim veya H T M L dosyasını direkt dosyadan seçmek istiyorsanız buraya tıklıyorsunuz. Seçin kısmından JPEG, P N G vesaire şeklinde herhangi bir resim olarak da imza ekleyebilirsiniz. Bu videomuz da burada sona eriyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.